Evet, şimdi karneden nasıl başlayacağız? Okula uyum sağlama, arkadaş ilişkisi, aile ve yetişkin ilişkisi, öğretmen ilişkisi. Bunların hepsi yıldızlı ya hepsi. Kendine güven, sorumluluk alma, paylaşma, yardımlaşma, işbirliği, kurallara uyma, başladığı işi bitirme. Tebrik ediyorum. Hepsi yıldızlı bekliler. Seni tebrik ediyorum. Tabii bir de burada son bir şey var değil mi? Burada ne var? Sen bir yıldızsın. Burada bir öğretmen notu var. Sen bir yıldızsın. <laughs> Tamam. Ne sen? Yıldızsın. Yıldızsın, tamam, evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Karne günümüz ve karnelerimiz hayırlı olsun. Evet.
Çok mutluyuz. Çocuklarımızın gelişimine e, şahit olmak gerçekten çok güzel. Yaptıkları ürünler. Biz onlarla on beş yıldır birçoğuyla beraberiz. Nereden nereye geldiklerini görmek bizi çok mutlu ediyor. Bu sebepten dolayı Özel Çocuklar Komisyonumuzla ilgilenen gönüllülerimize, Gönül Elleri Çarşımıza, gönüllü kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Tabii uzun zaman oldu. on beş yıl oldu Fatma'nın da bahsettiği gibi. Bu on beş yıllık süre içerisinde bize kendimizi, bize insan olmayı hatırlattılar. Bize gerçekten bir insani e, duygularımızı çok yeşerttiler. E, bir gelişmiş ülkede ne kadar e, engelli ve e, çocuğumuz veya ailemiz, bireyimiz toplum içerisine sosyal hayata katılıyorsa gelişmişlik düzeyini gerçekten gösteren bir kriter olduğunu düşünüyorum. Tuzla'mızda da biz üç yüz altmış beş gün esaslı olarak E, tüm çocuklarımızla, özel çocuklarımızla ilgilenen hem e, gönüllü hanımefendiler hem personelimiz, biz asla onları hiçbir gün yalnız bırakmadan her gün ilgileniyoruz. Bugün de onların yaptığı etkinlikleri, diğer çocuklar nasıl karne alıyorsalar, biz de onların da karne alma sevincini yaşatarak da aslında müzikte, sanatta, sporda yapabilecekleri ne varsa her şeyi yaptırarak da e, hayata katılmaları ve onlar hayata katılırken biz de insani değerlerimizi bir daha hatırlamayı yaşıyoruz. İyi ki varlar. Biz de onlarla beraber o mutlu oluyoruz. Bizim yanımıza gelmelerinden dolayı da çok mutluyuz. Onlarla olmaktan gururluyuz.
Bu okuldan çok memnunum. Çok çok memnunum. Hiç anlatmayacak kadar memnunum. Başkanımdan memnunum. Allah razı olsun. Çok güzel bir proje. Çok çok. Hiç bulunmaz bir şey yani. Çok güzel. Yani nerede her yani o kadar çok anlatamıyorum. Bir şey anlatamıyorum. Çok ben bilmiyorum. Benim gördüklerim çok yani Allah katında da çok güzel. Çocukların hep bütün şeyinde de yani hani onların ruhu dinleniyor. Bedenleri dinleniyor. Veliler çok memnun, razıdır inşallah onların hepsi de. Ben de çok memnun, razıyım.
Mutlu.